UEFA Avrupa Konferans Ligi H grubu 3. maçında Bulgaristan ekibi Ludogorets'i konuk edecek olan Fenerbahçe karşılaşmanın hazırlıklarına başladı. Samandıra Can Bartu tesislerindeki antrenman teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde gerçekleştirildi. Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında oynanan Atakaş Hatayspor karşılaşmasına ilk 11'de başlayan futbolcular günü yenileme çalışmasıyla tamamladı. Diğer oyuncular ısınma hareketlerinin ardından çabukluk ve pas çalışması gerçekleştirdi. İdman dar alanda yapılan çift kale maçla tamamlandı. Fenerbahçe, Ludogorets maçının hazırlıklarına yarın yapacağı antrenmanla devam edecek. Beşiktaş, UEFA Avrupa Konferans Ligi D grubu 3. haftasında 26 Ekim Perşembe günü Norveç ekibi Bodo Glimt'le yapacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü. Nevzat Demir tesislerindeki antrenman teknik sorumlu Burak Yılmaz yönetiminde gerçekleştirildi. Galatasaray derbisinde ilk 11'de başlayan oyuncular yenilenme çalışmasıyla günü tamamladı. Diğer oyuncularsa idmana ısınma koşularıyla başladı. Antrenman, pas ve dar alanda 3 grup halinde yapılan top kapma çalışmalarının ardından dar alanda oynanan çift kale maçla sona erdi. Süper Lig'de 9. haftanın kapanış mücadelesinde Trabzonspor, Corendon Alanyaspor'u 1-0 mağlup etti. Karşılaşma Papara Park'ta oynandı. Alanyaspor'u tek golle mağlup eden Trabzonspor yeni teknik direktörüyle kazanarak başlamış oldu. İlk yarısı golsüz eşitlikle geçilen maçta ikinci yarı etkisini artıran Trabzonspor aradığı golü 54. dakikada buldu. İkinci golü atıp rahatlama fırsatlarını kaçıran Karadeniz ekibi son bölümde oldukça zorlandı. Bu sonucun ardından Bordo Mavililer puanını 15'e çıkararak ligde 5. sırayı aldı. Alanyaspor ise 10 puanla 11. sırada kaldı. UEFA Avrupa Konferans Ligi H grubu 3. maçında Bulgaristan ekibi Ludogorets'i konuk edecek olan Fenerbahçe karşılaşmanın hazırlıklarına başladı. Samandıra Can Bartu tesislerindeki antrenman teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde gerçekleştirildi. Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında oynanan Atakaş Hatayspor karşılaşmasına ilk 11'de başlayan futbolcular günü yenileme çalışmasıyla tamamladı. Diğer oyuncular ısınma hareketlerinin ardından çabukluk ve pas çalışması gerçekleştirdi. İdman dar alanda yapılan çift kale maçla tamamlandı. Fenerbahçe, Ludogorets maçının hazırlıklarına yarın yapacağı antrenmanla devam edecek.
Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında Fatih Karagümrük sahasında Adana Demirspor'u konuk etti. Karşılaşma Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynandı. Maçı 2-0 kazanan Fatih Karagümrük ligde 6 maç aradan sonra 3 puanla tanışmış oldu. Mücadelenin ilk yarısında her iki takım da buldukları gol pozisyonunu gole çeviremedi. İkinci yarıda daha etkili olan taraf Fatih Karagümrük'tü. Bunun neticesinde kırmızı siyahlı ekip karşılaşmadan 2-0'lık üstünlükle ayrıldı. Fatih Karagümrük'e galibiyeti getiren golleri Nazım Sangare ve Serdar Dursun kaydetti. Adana Demirspor bu sezon ilk kez bir resmi maçta gol kaydedemedi. Akdeniz temsilcisinde sakatlığı nedeniyle Balotelli karşılaşmada forma giyemedi. Bu sonuçla Fatih Karagümrük puanını 9'a yükseltirken Adana Demirspor 17 puanda kaldı.